Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aşamalı da pro olmaya çalışacağız. Pro olamayacağız da çalışacağız. Anladınız mı? <laughs> Hocam hemen aşamalımızı açtık. Şu an altın biriz. Hemen bir, bir turda altın iki olalım. Hocam bu arada en önemli şeyi unuttuk. yüzüncü videomuz. Aa, Niloya. <laughs> yüzüncü videoya özel de pro seviyesine çıkacağız. Çıkamayacağız. Hocam ne seçsek ki? Leon'u abi Colt'u ya. Colt'u iyi. Colt'u seçeceğim ulan. Hocam Mina da geldi zaten. Ama ben Mina'yı alamayacağım büyük ihtimalle. Abi koşun. Koşuyorsun Fuat abi. Tamam. Şöyle. Kaçta kaçta. <clears throat> Hayır. Abi ya yemin ediyorum ölüp duruyoruz. Hocam çok güzel. Şu an kazanıyoruz. Şu an daha çok. Kaçla kaçla. <clears throat> Abi kaç. Böyle kazanırlar işte. Ağlamayacaksınız kardeşim, oynayacaksınız. Hemen iki şeyimizi de alalım. Aşamalardan inşallah kostüm çıkar. Ve açtık. yüz mücevher. Zaten kostüm çıkmıştı çünkü. Nerede kostümüm? Kostümü. Kostüm burada burada. Abi bu çıktı. Aha. <clears throat> Hmm. <laughs> Hocam kostüm bir şey değil mi? Bayağı iyi. Çok iyi kostüm çıktı. Hemen sıcak patates. Ben patates lafını severim. O yüzden buradan hemen Spike'ımı aldım.
Hocam bakın bir ay süremiz var. Bugün diyelim ki elmas olduk. Bu ay pro olmaya çalışıyoruz. Amaç bu. Oğlum bu Edgar patates mi? Herhalde karşı takımda Spike olduğunu unuttu. Ana. <laughs> Evet, sıcak patateste patates lafını kullandık bu. <laughs> Oğlum lan hadi. Tamam. Abi çok güzel. Abicim çok güzel lan. on gün. Bak son on gün kaldı. J. Cole'yi alacağız. J. Cole işte bu. Abi hiçbir şey daha çıkmadı. Görüyor musun? Abi hep on ray veriyorlar. Bir on ray daha verseler yüz ray yapar. yüz ray da oraya gitti. dört tane tape kutusu falan açabiliyoruz. Ve çıkmamış toplam şey sayısı. Adı neydi? Ee, kostüm sayısı üç oradan beş. Ben Poco'nun kostümünü istemiyorum. Zaten bir tane var. Bir tane yeter bana. Ama çıkarsa D J Poco'nun çıkmasını istiyorum. Hocam bak şu sağ üstteki Dynamike kostümünü alacağım oğlum. Alacağım oğlum. Alacağım oğlum. Aa, oğlum. Abi otomatik basmayın. Daha yeni gördük. Şu, karaktere gitmiyor, aşağıya gidiyor. Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok bak farkına. Düş, düşmen gerekiyordur belki de. Yok lan öyle değildi şarkı. <clears throat> Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok bak farkına. Düşmen gerekiyordur belki de. Yok. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Aa, hocam biz makinayız makina.
Hocam düşmen gerekiyordur belki de. <laughs> Hocam ya. Bu sezon bir yüze gelirsek bayağı iyi. Düşmen gerekiyordur belki de. Oğlum yüzde bir canı kaldı elemanın ya. <laughs> Yüzde bir canı kaldı elemanın. Abi çok iyiydi. Elemanın yüzde bir canı kaldı ya, beni benden aldı. Hemen sonuncu turumuza da girelim. Kurak sezon. İşte aradığım şey buydu. Hocam siz seçin, ben sonra seçeyim. Neyse aman. Şundan da şu aksesuarı şuna çevir. elli dört. Hocam ya bu bu sefer bu sezon aşamalıya, bu ay aşamalıya Kenji gelmeyecekti. Bize çok sıkıntı çıkaracak ya. Hadi me hani Meg neyse. Sıkıntı olmaz Meg'den de. Kenji yani. Lan oğlum ölmedi lan. Adam yemin ediyorum ölmedi. Niye ölmedin lan? Adamların çimenini yok ettik. Yan yattı, çamura battı. Motorun birisi arızalı. Kaçla kaçla. Abi şu an adamlar yeniyor ama bir şeyi unuttunuz. Şu an biz yeneceğiz. Oğlum ölme lan. Gel gel sana bir... Hocam fena atıyorlar. Fena bombalıyorlar. Mayın tarlası mı lan bura? Mayın tarlası mı lan bura? Kaç lan.
Abi şunu al. Hocam sessizleşiyorum. <clears throat> Sessizleşiyorum. Abi elemanlar yendi ya. Üf. Al işte oynamayı bilmiyorsan niye aşama oynuyorsun ya? Sıfır kilim var çaktı şey, niye aşama oynuyorsun, oynamayı bilmiyorsun? Abi sıfır kilim olamaz ya. Şey ya. Şöyle Mina seçersek diye. Mina mücadelesinde Mina'nın kostümü zaten seçilmiş. <clears throat> O zaman en sevdiğim karakterlerden biri olan Kenji ile bitireyim. Shelly ile bitireyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.